Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizinle beraber nasıl iPad'lerde ekran kaydı alınır ona bakacağız. Ayarları giriyorsunuz. Burada denetim merkezini seçiyorsunuz. Denetimleri özelleştir diyorsunuz. Ben bunların hepsini sileyim. Sonra size göstereyim nasıl alındığını. Böyle eklediğiniz şeyleri de silebiliyorsunuz. Evet. Buradan gördüğünüz gibi alarm, Apple T V Remote. Buradan ekleyebiliyorsunuz. Burada kırmızı bir böyle bir şey var. Ekran kaydı. Ona tıklayınca artık üstten gördüğünüz gibi burada ekran kaydı yeri oluyor. Ona tıklayınca üç, iki, bir diyor ve ekran kaydı, kaydı alabiliyorsunuz. Buradan alarm, başka şeyler de ekleyebiliyorsunuz. Ben bunları eklemiştim.